Tuvalet eğitimi çocuklarda. O kadar sık sorular geliyor ki seninle bu videoyu çekmek istedik.
Ama biz uzmanlar olarak ortak değil, 18-36 aylık zaman dilimindeyse eğer çocuğunuz ve birazdan bahsedeceğimiz o sinyalleri veriyorsa, yani o çocuğunuzu en iyi tanıyan kişi sizsiniz ve siz ve çocuğunuz buna hazır olduğunu düşünüyorsanız o zaman tuvalet eğitimini verebilirsiniz diye düşünüyoruz.
Değil mi? O sinyaller alınabiliyor yani.
Aynen öyle. Bunu sadece 18-36 ay olarak belirlememizin sebebi şu. Dünya çapında yapılan araştırmalar işte Amerika'da da, Rusya'da da, Türkiye'de de o yaş grubuna ait çocukların hem mesane kas kontrollerinin geliştiğini hem de tuvalet eğitimi için dil becerilerinin yeterli olduğunu söyledikleri için biz bu zaman dilimini veriyoruz. Ama siz çocuğunuzu tanıyorsunuz ve 17 aylıkken hazırsa ya da çocuğunuz hazır değil 38-40. Aydayken bunu yapmak istiyorsanız tabii ki herhangi bir olumsuz bir durum yoksa bunu yapabilirsiniz.
Bu